GeForce Garage'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Cantu Şahiner. Bu bölümde size ekran kartınıza nasıl kolayca overclock yapılacağını göstereceğiz. Peki bu işlemi nerede yapacağız? Arma Computer'ın karşınızda bulunan mini bilgisayarı üzerine gerçekleştireceğiz. İçerisinde mini bilgisayarlar için özel olarak üretilmiş olan G T X dokuz yüz yetmiş ekran kartı bulunuyor. Asus'un özel olarak üretilmiş olan bu mini ekran kartının boyu küçük olmasına rağmen performansı standart G T X dokuz yüz yetmişlerle aynı. Arma Computer'ın bu sisteminin bir özelliği daha var. Satın alma sırasında ücretsiz bir şekilde istediğiniz görseli kasanın üzerine bastırabilirsiniz. Biz bu işlem için yirmi sekiz Ocak'ta çıkmış olan Rise of the Tomb Raider'ı seçtik. Rise of the Tomb Raider Nvidia'nın en son grafik teknolojisine sahip. Yani bu şu demek oluyor. Hem yüksek performansla oynayacaksınız bu oyunu, hem de yüksek grafik kalitesinde oynayacaksınız. Üstelik bununla da bitmiyor. Belirli tarihler arasında G T X dokuz yüz yetmiş ve üzeri ekran kartı alan herkese Nvidia bu oyunu hediye ediyor. Notebook alacaklar da üzülmesin. Çünkü eğer seçeceğiniz notebook dokuz yüz yetmiş M ve üzeri ekran kartına sahipse siz de bu kampanyaya dahil oluyorsunuz. O zaman şimdi esas konumuza dönelim. Overclock nasıl yapılır? Bütün ekran kartları belirli bir G P U ve bellek hızıyla geliyor. Ancak ekran kartlarındaki bu G P U ve bellek hızını arttırmamız mümkün. İşte buna overclock deniyor. Overclock yapmak için bir yazılıma ihtiyacımız var. Ve ekran kartı üreticileri genellikle bu yazılımı bize sağlarlar. Bizim örneğimiz Asus olduğu için biz şu anda Asus'un kendi yazılımını kullanarak overclock yapacağız. Şu anda önümde Asus'un G P U Tweak yazılımı açık. Gördüğünüz gibi iki tane ekrandan oluşuyor. Sol tarafta ekran kartının bilgilerini görüyorsunuz. Örneğin çalışma hızı, fanın dönme hızı, G P U sıcaklığı gibi. Sağ tarafta ise ayar ekranımız var. Biz de overclock işlemini bu ekrandan yapacağız. Ekranda üç tane ayar görüyorsunuz. G P U, bellek ve fan hızı. Fan hızını otomatikte bırakabilirsiniz. Çünkü ekran kartı ısındıkça fan kendi devrini arttıracaktır. Aynı şekilde ekran kartının sıcaklığı düştükçe fanın devri de azalıp sesini azaltacaktır. Bizim için asıl diğer iki ayar önemli. G P U ve bellek hızı. Bunları da ekranda gördüğünüz slider'dan ufak ufak arttırabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken şey ikisini birlikte arttırmamanız. Önce G P U'daki en yüksek çalışma frekansını bulun. Daha sonrasında bellektekini bulursunuz. Peki doğru bir ayar yaptığımızı nereden anlayacağız? Her ayarlamadan sonra bir oyuna girip veya bir test yazılımını çalıştırarak ekrandaki bozulmalara bakmanız gerekiyor. Eğer bozulma varsa yanlış bir şeyler yapıyorsunuz demektir. Eğer çıktığınız frekans size sorun yaratıyorsa yavaş yavaş aşağıya inerek ideal olan frekansı bulabilirsiniz. Daha sonrasında aynı işlemi aynı mantıkla bellek frekansına da uygulamanız gerekiyor. Yaptığınız ayarlardan emin olmak için oyun veya test yazılımlarıyla deneyebilirsiniz. Eğer bir sorun çıkmıyorsa bu ayarları profil olarak kaydedebilirsiniz.
Yalnız burada şöyle bir uyarıda bulunalım. Bu overclock işlemi sırasında sistem yeniden başlayabilir veya kilitlenebilir. O yüzden bu işleme başlamadan önce mutlaka yedeklerinizi alın. Overclock işlemimiz bu kadardı. Şimdi biraz da Tomb Raider oynayacağız. Oyunu oynamadan önce bir de ayarlarını yapmamız gerekiyor. Ancak GeForce Experience bize bu konuda çok büyük bir kolaylık sağlıyor. GeForce Experience'ın içinden oyunu tek tuşla optimize edebilirsiniz. Son çıkan Game Ready Driver bu oyuna özel ayarlar barındırıyor ve optimize et dedikten sonra bin seksen p'de altmış F P S deneyimini yaşayabilirsiniz. Ayarlarımızı da yaptıktan sonra artık oyuna geçebiliriz.
Oh no! No, no, no! Jonah, hold on!
Shit! I'm going to dig in. Can you make it across?
I can make it! Ooh!
Holy shit! I don't think I can make that jump!
Stay there! I'll anchor a line for you at the top!
All right, I'll give you some slack. Oh, God damn it!
Go back, Jonah! Get to shelter!